Arkadaşlar ben Örümcek Adam, zalimlere göre baş belası olan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Ama bu sefer yanımda Ahmet yok. Bu sefer yanımda Mehmet ve Burak var. Burak oynayamayacak arkadaşlar çünkü tableti yok. Yardımcımız Burak. Burak. Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mehmet sen de.
Merhaba gençlik.
Hoş geldiniz gençler. Hoş bulduk da.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu videoya beş like istiyoruz değil mi? Evet.
Evet.
Şimdi hemen Bedwars'ımıza geçelim. Mehmet dur beni bekle.
Ama çekin lan gece.
Donuyor arkadaşlar, donuyor.
Böyle oyuna girsin.
Ama oyun mu oynuyorsunuz?
Oyuna girdim.
Yemin etsem siktir.
Ama küfür ettiniz duyuyorlar.
Babo işte ters ters girer babo.
Hangi rengim?
Sen o kırmızı.
Sen de.
Az siktir Cevdet. Yes! Aa oldu yeminle. Zalimlere göre baş belası olan beş like arkadaşlar, beş. Ve abone olmayı unutmayın.
Önceki videoya beş lira geldi. Apo. Yaptığımı yapabilir miyim?
Arkadaşlar şey, abonemiz çok iyi.
Apo.
on iki on üç abonemiz var. Hadi.
dört videoda. Apo benim yaptığımı yapabilir misin?
Evet.
Oraya, oraya git. İki, bak bak orada bak bak bak.
Ya tamam yaparım oğlum. Çekil oradan.
Bu.
Lan yapıyordum. En zor parkur. Merhaba arkadaşlar. O adam ters ters yapmaya başladı. Ha girdik. Mehmetciğim, ha canım benim.
Burada ben de.
Al çabuk. Arkadaşlar şu anda Mehmet'i bekliyoruz. Oğlum süper Mehmet bir çekil ya.
Ben bu kadar yeter hadi.
Mehmet direkt o, yatağı kapat kanki.
Ha.
Ne? Bir dakika arkadaşlar, biz videoyu durdurup geliyoruz.
Hadi olur.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kişi konuştu o yüzden. Durdurduk yengem. Yani Şadiye, Abu, Eze. Şimdi hemen
Kapattım.
niye kapattın lan?
Sen kimdesin be?
Yatağı kapat.
Mehmet'le aynı mı?
Evet evet.
Ee, kırmızı.
Mehmet, Mehmet yatağı kapatıyor arkadaşlar şu anda.
Yatağı kapat.
Ben de şuradan biraz blok alayım. Yeter.
Kaç tane biliyor musun?
Birisi kırıldı lan yatağımızı.
Asiktir Cevdet.
Oğlum sizi...
Yatağımız kırıldı.
Ya Mehmet ne yalan söylüyorsun oğlum ya.
Birisi yatağımızı kırıyor ondan diyorum.
Vallahi ebesini ağlat.
Ya oğlum ya. Hasırına.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben örümcek adam. Zalimlere.
Bir sus ya, yeter ya.
Aa, susmuyorum. Mehmet bak dayağımı yersin. Çık.
Çekil la.
Ya Mehmet neden vuruyorsun?
Ben sana vuramam.
Yani, oha burada kaldım. Bukta kaldım. Bukta kaldım.
Oh. Altına kırayım.
Kır Mehmet kır beni kır. Lütfen.
Nerede?
Bukta kaldım ben.
Yapıyorum ben. Attı.
Yemin et.
Atmamış etti.
Apo sen de aşağı düştün.
Kır. Arkadaşlar ya bukta kaldık. Ha, öldük oh. Sonunda Allah'ım. Arkadaşlar üç videoda kaç abone biliyor musunuz? on altı.
Dört.
Ay.
Bunun da dört.
Ne dört abonesi lan? İşte bunu da atarsak dört.
Dört.
Az sonra zengin fakir videosu da gelecek arkadaşlar.
Hayır.
Gelecek. Gelecek değil mi Mehmet?
Ee. Şuraya bir blokçukla, bir blok, bir blok. Ha tamam. Alayım.
Merhaba arkadaşlar. Şu, şu şarkıya kafam taktı biliyor musun Mehmet?
Niye sen boş boş konuşuyorsun?
Oğlum neden ortaya yol yapmıyorsun?
Ben yatağı kapatıyorum en iyi blokla.
Bana hangi şarkıya taktın Apo?
Yatağın kırılırsa bize dolar o zaman.
Aha. Mehmet neden yerde bırakıyorsun? Abim mi tanımlasın burayı?
Düştüm. Ben geliyorum.
Ebemin körüne gel.
Uli.
Buka bak buka. Arkadaşlar gördünüz mü?
Ne oldu?
Bak iyiliğim gidiyorum beni düşürdü.
Yok bak. Alayım mı?
İşleyeyim ben.
Telif yiyeceksin.
Telif ne? Apo.
Cahil.
Kazan yapmış şey var. Bana ne ya? Ne var burada ne? Burak neden salak salak konuşuyor? Apo.
Me.
Bana Türkiye'nin hayaleti. Anladım. Benim adım Türkiye'nin hayaleti.
Tamam, Türkiye'nin hayaleti.
Help me. Help me.
Madem hayaletin, ne tür hayalet yapabiliyorsun?
Her şeyi yaparım oğlum. Benim takipçilerim isterse ben her şeyi yaparım.
Attı beni. Tamam lan.
Yapmam da.
Bana ayakkabı çıkar şimdi.
Hayır öyle değil oğlum. Video çekmek istedim.
Ben beni öldürürüm hemen. Vuracak. üç saniye içinde.
Aa maviler bizim dünyaya geliyor.
iki, bir, bir.
Asiktir.
Ben de onlara gidiyorum merak etme. Düz yolda düşüyordum.
Oha. Oğlum. Kaç ben.
Düz yolda düştüm gençlik.
Az siktir Cevdet.
Kırıyor mu adam?
Aa! Çok sallanıyorum.
Kırıyor mu?
Kıracağım.
Adam bize gerek değil ki.
Kırılmıyor oğlum ya. Kırılıyor.
Adam yok ki, adam yok ki. Ben mavilere gitmiyorum. Kapı benim.
Mavileri kırdım.
G G.
Babaş.
Mavili öldür.
Babaş. O gitmedi.
Ölmedi.
Ben geberttim, ben geberttim.
Gitmedi adam. Ben gebertim.
Oh. Şimdi maviler ne oldu? Bitti mi?
Evet.
Nasıl kırdım ama yataklarını kankiş? Sen de nasıl öldürdün? Bırak, ne yapıyorsun lan orada? Aa düz yolda düştüm, neyse boşver.
Oğlum gerçekten video çekiyorsanız normalde böyle konuşmanız.
Adam burada kaldı. Adam burada kaldı.
Çekiyoruz oğlum. Bırak mal mal konuşma.
Adam burada kaldı.
Anladım.
Adam öldürdüm, mavide bir kişi daha gitti.
Arkadaşlar daha video çekmeyi bilmiyor ondan sonra konuşuyor.
Deli deli küfür ediyor.
Kim? Ben mi? Oğlum küfür edebilirim lan.
Maviler nerede? Mavilerden birisi buradaydı. Ama şimdi intihar edeceğim.
Küfür ettiği zaman sanki beğenir.
Ha siktir Cevdet sus ya.
Hala yanıyorum la.
Geber. Me. Meme. Sana demedim ha meme diye Mehmet.
Help me.
Gebertirim oğlum. Babayız.
Senin sırtından bıçaklayacaklar.
Bir elimle kırmaya gidiyorum adamlar.
Mete.
Hızlılaşmayın lan. İzleyiciler de merak eder.
Bir sus diyorum arkadaşlar bırak. Ben bırak.
Yeşilleri önde değil, geçtik.
Geçti.
Yeşiller yok.
Kırsana oğlum o zaman.
Yol yok. G G.
G G biz yendik. G G.
Hadi gel yeni oyun, yeni oyun, yeni oyun.
G G. Ay Mehmet videoyu bitirmemiz lazım.
İki at, iki şey ataydı. Çok kısa oldu.
Evet.
dokuz dakika. Çabuk gel oyuna. Çabuk.
Join yok ki oğlum.
Arkanda.
Mehmet hangi takımsın bir bak. Kırmızısın.
Sen de.
Sen nereden, sen bu musun?
Hadi bakayım neredesin?
Ya gel sen şu altın bloğun oraya. Hangi takımsın Mehmet?
Ben, sen, sen, sen beni.
Sen yeşilsin. Abo.
Hadi üç, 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 bak. Sen sana acıyacağım sen videoyu çek.
Ne?
Sen video çekin ya, sana acıyacağım. Ama sen öldürebilirim seni.
Ama videoyu bitirmemiz lazım.
Seni görünmez yapabilir ha. Gene görünmüyor.
Oo.
Yine mi görünmez acaba?
Arkadaşlar ama telefonda video on beş dakikadan uzun olursa atmıyor. Ben öyle bir şey denedim. yirmi dakikalık video attık Ahmet'le. Atmadı. Bu videoyu o yüzden bitirmemiz lazım. Ama sizin için bir el daha oynayacağım arkadaşlar. Sizin için. Sizin hatırınız için. Ama on üçüncü dakikada bitireceğim arkadaşlar. Üzgünüm.
Oo! Zaten onuncu da on birinci dakikadayız. on beş olsaydı.
Tamam on dört. on beş olursa atmaz. Arkadaşlar on beş olursa atmaz. Üzgünüm. Ama sizin için daha videomuz var. Hem de çok değil mi Mehmet?
Ee,
Sizde V I P var mı?
bilmem. Ama hacker olabilir. <laughs> Önceki gibi.
Arkadaşlar daha demin biz videodan sonra oynam videodan önce oynamıştık.
Önce.
Mehmet Gil'de hacker vardı. Bakın adam buradan ta oraya atlıyor.
Evet. Üçümüzü.
Kazmayla mesela çıkamayacağıyla bir tıklıyor oraya ışınlanıyor.
Evet arkadaşlar ben de gördüm. Oğlum video çektiğimize inanmıyor arkadaşlar bu. İnanıyor mu inanmıyor?
Bak video çektim demiyor.
Ulaşmayın.
Oyun bozanlık mı? Bırak Allah aşkına bir sus.
Oyun bozanlık değil.
He, söyle.
Seyirciler olmaz.
Ya seyirciler de söyle oğlum ya. Mehmet'ten sonra sen de mi?
Oğlum oynasam ben gizli söylemem ki.
Merhaba arkadaşlar. Ben örümcek.
Yeter yeter.
Kafayı takmışsın. Bir...
Ellerimle
Mehmet Mehmet döverim.
ellerim
Sen miydin o?
Evet.
el, el,
Kay V I P is V I P. Ah.
ellerimle yedirdim söylese.
Bir dakika dondu dondu. Böyle bazen kafayı yiyor evet. Bir kalp. Kovalama bak sizi kırmayayım.
Kır. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Sen kimin? Git bakalım. Git, seni kimler bekliyor orada. Git. Git hadi adamım. Hadi.
Hı?
Geberdi.
Bırak Apo sen, sen ilk başta seni gebertmek istemiyorum ben.
Gebersene.
Yok gebert de görsün gününü ya. Kaç kere vurdun?
Ağzına kırayım. Lavın içine düştüm de çağırdım. Arkadaşlar benim ekran hiçbir şey görünmüyor.
Mehmet arkadan dal kafaya vur.
Benim canım az biliyor musun Apo?
Mehmet kaçma lan. Ana şu pembeli Mehmet. Nereye kaçıyorsun lan? Gel. Düştü.
Evet.
Aa, düştüm.
<laughs>
Ben buhtayım yine ha.
Bitirebiliriz Ezgi.
Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Pardon arkadaşlar.
Sen tabletin oldu Mehmet.
Yiğit oyuna devam ediyorum. Bugün base'indeyim de.
Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay. Yarıda kaldı ama az sonra bir video daha gelecek. Görüşürüz. Bay bay.